Merhaba ben Beril. Bugün sizlere Ömer Seyfettin'in en keyifli hikayelerinden biri olan Perili Köşk'ü seslendireceğim. Dinlerken hem gülümseyecek hem de insan doğasının küçük oyunlarını fark edeceksiniz. Haydi başlayalım. Sermet Bey döndü. Arkasındaki bekçiye "İşte boş bir köşk daha." dedi. Küçük bir çam ormanının önünde şık bir bina mermerdenmiş gibi göz kamaştıracak derecede parlıyordu. Tarhlarını yabani otlar bürümüş, bahçesinin demir kapısında büyük bir kiralıktır levhası asılıydı. Bekçi başını salladı. Geç efendim geç, orası size gelmez. Niçin canım? Demin gösterdiğim evi tutunuz. Küçük ama uğurludur. Kim oturursa erkek çocuğu dünyaya gelir. On iki kişi nasıl sığarız beş odaya? Buraya bakalım buraya tam bize göre. Bekçi tekrar kati bir işaretle buraya oturamazsınız efendim dedi. Sermet Bey gözünü köşkten alamıyordu. Her tarafında geniş balkonları vardı. Temellerinin üzerine yaslanmış sanılacaktı. Kuluçka yatan beyaz bir nemse tavuğu gibi yayvandı. 20 senedir çoluğa çocuğa kavuşalıdan beri hep böyle bir yuva taayyül ederdi. Asabi bir isticali ile ''Niçin oturamayız?'' diye sordu. ''Efendim, bu köşkte peri vardır.'' ''Ne perisi?'' ''Bayağı peri. Gece çıkar. Evdekilere rahat vermez.'' Sermet Bey gözüyle gördüğüne, kulağıyla işittiğine inananlardan değildi. Eliyle sıkı sıkıya tutup hissetmeyince bir şeyin varlığına hükmetmezdi. Gözle kulak onca birer yalan kovuydu. Yalanla hep bize bu dört kapıdan girerdi. Fakat Lamise hiç dolma yutmazdı bütün hurafeler, batıda itikatlar dımağımıza hücum için göze kulağa koşardı, güldü. Perinin bize zararı dokunmaz dedi. Bekçi bir küfür işitmiş gibi Sermet Bey'in yüzüne baktı. Her giren evvela böyle söyler ama bir ay oturamaz. Senin ne ne lazım? Hadi burasını gezelim. Anahtarı sahibindedir. Sahibi kim? Sahibi Hacı Niyazi Efendi. İşte şu yandaki köşkte oturan. Haydi anahtarı alalım. Peki ama göndüler. Sık ağaçlar arasından yalnız üst katının çatısı görünen kırmızı aşı boyalı bir eski eve doğru yürüyorlardı. İhtiyar bekçi yolda beyaz köşkün tarihini kısaca anlattı. On senedir buraya girenler bir aydan ziyade oturamamışlardı. Evvela peri görüyor, sonra büyük büyük taşlar atıyor, nihayet gelip camları kalıyor, içeridekilere geceleri hiç rahat vermiyordu. Kiracılardan ikisinin yüreğine inmiş, üçünün evlatlıkları çarpılmış, birisinin karısı korkudan altı aylık çocuğunu düşürmüştü. Gölgelerinde koyunlar otlayan çiçekli badem ağaçlarının altından geçtiler. Kırmızı köşkün yeşil kapısını çaldılar. Hacı Niyazi Efendi eski bir evkaf memuruydu. Hürriyete tazminat olarak daireden çekilmiş, ev alıp satmakla geçinmeye başlamıştı. Fakat çok doğru bir adamdı. Senede belki yüz ev sattığı halde kendi perili köşkünü hariçten gelip Hanya'dan, Konya'dan haberi olmayan enayi bir müşteriye sokmuyor, Allah'tan korkarım neme lazım diyordu. Köşkünün perili olduğunu hiç saklamazdı. Kapıyı kendi açtı. Bekçi Sermet Bey'in evi gezmek istediğini söyledi. Pekala buyurun dedi. Önlerine düştü. Bahçeden geçtiler. Hacı Niyazi Efendi sokakta sarı aba cübbesinin cebinden pirinç bir anahtar çıkardı. Bahçe kapısını açtı. Sermet Bey'e bu anahtar köşkü de açar dedi. Yürüdüler. Bahçe hakikaten biraz vahşiydi. Bakımsızlıktan ayak basmamış bir dere içine dönmüştü. Köşkün arkasındaki küçük çam ormanında da vahşi bir sükun vardı. Bekçi köşke girmedi, kapıda kaldı. Sermet Bey ev sahibine gezdi. Tezyinata hiç diyecek yoktu. Alt kat bütün mermerdi. Sarnıç, banyo, kuyu, kümes, ahır hepsi tamamdı. Kirası ne kadar? Çok istemiyorum, 180 lira. Ama 3 seneliğini peşin isterim. Niçin? Bakınız beyimli için düşmanlarım köşk kiracısız kalsın diye peri lafı çıkarmışlar. Birisi girdi mi herkes fi sebilillah peri propagandasına başlar. Nihayet kiracılar işittikleri yalanı gördük sanıyorlar. Mesela kış ortası köşkü başıma bırakıp savuşuyorlar. Daha penası. Çıkanları da propagandacılara katılıyor. İki sene daha böyle giderse malımı ne satabileceğim ne de kiracı bulabileceğim. Sermet Bey sordu. Köşkünüz ne kadar boş kaldı? Vakıa şimdiye kadar hemen hiç. Fakat giren komşuların lafına kapılır çok durmaz. Ürker kaçar. Ben ürkmem. İnşallah. Fakat üç senelik peşin bu biraz ağır. Ne yapayım beyim canım yandı. İsterseniz. Sermet Bey köşkü çok beğenmişti. Hem kirası da ucuzdu. Şimdi 3 odalı kulübelerin seneliğine 150 lira istiyorlardı. Hemen o gün kontratı yaptılar. 3 senelik kira olan 540 lira peşin verilecekti. Hacı Niyazi Efendi'nin evinden çıktıktan sonra Sermet Bey bekçiye çıkardı bahşiş diye bir 25'lik kağıt verdi. Bekçi, paranıza yazık oldu efendi dedi. 3 sene değil 3 ay oturamazsınız. Görürsün, görürüz. Hacı Efendi her girenden böyle üç seneliğini peşin alır. Ama hiçbirisi bir yaz kalmaz, verdikleri para da yanar. Sermet Bey bir hafta sonra kalabalık ailesiyle köşke taşındı. Halis bir zevk ehliydi. Her gece çalgı, çanak, yemek, içmek, keyif, sefa, gırla giderdi. Daima akrabalarından kadın erkek 4-5 misafiri bulunurdu. Sermet Bey Türktü fakat Avrupalıların gündüz cefa gece sefa düsturunu kabul etmişti. Çocukları mektebe giderlerdi, kızlarını büyük ticaret ticarethanelere katip diye yerleştirmişti. Karısı kız mekteplerinde piyano dersi verirdi. Evde çalışmayan yalnız 75'lik annesiydi. O da mutfağa hizmetçilere falan bakardı. Yemeği gece yarısına yakın yerler, yemekten sonra hiç oturmazlar hemen yatarlardı. Aradan 15 gün geçmedi. Bir gece aşağı kattan bir çığlık koptu. Hizmetçi Artemisia avazı çıktığı kadar haykırarak yukarı koştu. Arkada çamların arasında beyaz bir şeyin gezindiğini haber verdi. Gözünüz öyle görünmüştür dedi. Gören değil, hizmetçilere de kalmadılar. Çoluk çocuk hepsi arka odanın balkonuna çıktılar. Artemisia'nın parmağıyla gösterdiği beyaz hayaleti gördüler. Ağaçların altında duruyor, sanki köşke bakıyordu. Sermet Bey gözlerini ovuşturdu. Vay anasını dedi, terkinin kuvvetine bak. Kızları, karıları, çocukları korkudan sapsarı kesildiler. Büyük kızı, ne terkini bey baba, işte karşımızda görmüyor musun dedi. Görüyorum. E, e, o halde telkin ne demek? Buraya girdik gireli peri masalından başka bir şey işittik mi? Her gelen bir şey söyledi. Şimdi bizim bu tesir de Böyle hepimiz birden olmayan bir şeyi görüyoruz. Bu mümkün değil. Nasıl değil? Sermet Bey, hokkabas kazanövün nasıl bütün bir tiyatro halkına ceplerindeki saati yanlış gösterdiğini filan anlattı. Gözümüz kulağımızdan giren yalanları görür dedi. Fakat elimiz, bu gördüğümüz şeye sürmeyiz elimizi. Hemen kaybolur. Sonra kalktı. Karısının men etmesini filan dinlemedi elini görünen hayalete sürmek için bahçeye fırladı. Çamlara doğru gitti. Fakat hayal kaçtı kayboldu. O gece evin içinde Sermet Bey'den başka kimse uyuyamadı. Artık her gece bu hayali görüyorlardı. Sermet Bey elini sürmeye çıkınca hayal kaçıyordu. Biraz alışır gibi oldular fakat bir gece hepsi uyurken müthiş bir sarsıntı köşkü yerinden oynattı. Balkonlara koştular. Bir şey göremediler. Sabahleyin yemek odasının dibinde kocaman bir taş buldular. Sermet Bey'e annesi bizi bu köşkten çıkarmazsan sana hakkımı helal etmem demeye başladı. 540 liraya iki ay oturmak. Bu Sermet Bey'in işine gelecek bir şey değildi. Ama gece aşırı büyük büyük taşlar ev halkına uyku uyutmuyor. Hepsini heyecan içinde bırakıyordu. Sermet Bey her defasında hayalin üzerine gidiyor, bir türlü elini süremiyordu. Taşların başladığını duyan komşular, daha çıkmazsanız camlarınızı da kırar diyorlardı. Sermet Bey, kontratın çıkarken bütün tamirat müstecire aittir maddesini hatırlayarak daha ziyade canı sıkılıyor, bu cam kırma devresinin hürlü uyduğundan evvel bir şey yapmayı düşünüyordu. Yavaş yavaş kendi itikadı da bozulmaya başladı. Nihayet çıkmaya karar verdiler. Fakat başka bir ev bulamıyorlardı. Köşke dair bin türlü hikayeler işitmeye başladılar. Sözde burası eskiden kabristanmış. Mutfağın olduğu yerde 500 senelik bir evliya yatıyormuş. Sermet Bey atılan taşlara, kırılan camlara rağmen hala periye inanmıyordu. Bu peri daima çanlığın içine kaçıyor orada sır oluyordu. Sermet Bey bir gün çamlığın içine saklanıp birdenbire perinin karşısına çıkmayı yahut arkasından yavaşça gidip elini sürüvermeyi düşündü. Evdekilerin hiçbiri buna razı olmadı. Seni hemen oracıkta çarpar diyorlardı. Fakat Sermet Bey bulanan gönlüne rağmen periye, ecinliğe falan bir türlü inanamıyordu. Ertesi gün akşam koruya gitti. Büyük bir çamın alt dallarından birine bindi. Bekledi, bekledi. Gece yarısı oldu. Köşktekiler de meraktan uyuyamıyorlardı. Zavallıların balkonlarda gezindiklerini görüyordu. Birdenbire yüreği hop etti, hayal sükun etmişti. Eliyle dokununca gölge gibi uçup silineceğini katiyen bildiği halde Sermet Bey'in dizleri titremeye başladı. İçinden ben korkmuyorum fakat vücudum korkuyor dedi. Yavaşça aşağı atladı hayalin arkasından yürüdü. Şeklinin hatları pek sarih gözüküyordu. Yaklaştığını hayalet hiç duymadı. Yavaşça elini uzattı, beyaz cisime dokundu. Hayal birdenbire fena halde ürktü ama kaybolmadı. Döndü, Sermet Bey'i görünce alabildiğine kaçmaya başladı. Sermet Bey dokununca kaybolmadığı için bu hayalin peri filan olmadığını anlamıştı. Peşini bırakmadı, kovaladı. Çamlığın sonundaki alçak duvara dayalı bir tahtaya tırmanırken yakaladı. Gayet kuvvetliydi. Hayal mukabele olmadığını anlayınca çırpınmaktan vazgeçti. Sermet Bey, ben sana el alemle alay etmesini gösteririm diye zavallı hayali sırtladı. Köşke doğru sürükledi, bağırdı. Lamba getirin, suratını görelim. Köşk halkı bahçe kapısına inmişti. İnsanmış kerata, ben dünyada ecinliği filan yoktur demez miyim? Hayal bir türlü beyaz çarşafı başından bırakmak istemiyordu. Sermet Bey zor çekti. Sakalı bıyığına karışmış Hacı Niyazi Efendi'yi görünce şaşırdılar. Bir çare yüzünü göstermemek için elleriyle örtüyordu. Arkasındaki şam kumaşından gecelik entarisi yırtılmıştı. Sermet Bey bir kahkaha attı. Kızlar, çocuklar, hizmetçiler alıklaştılar. Büyük hanım, ''Niçin ümmeti Muhammed'i korkutup deli ediyorsun a efendi?'' dedi. Sermet Bey, ''Onun sebebini ben bilirim.'' cevabını verdi. Sonra büyük kızına hokka kalemle yazanedeki kontrat kağıdını çabucak getirmesini söyledi. Hacı Niyazi Efendi donmuş gibi sorulan şeylere hiç cevap vermiyor, hep yüzünü karanlıklara çeviriyordu. Kontrat kağıdıyla hokka kalem gelince Sermet Bey Haydi bakalım al eline kalemi. Yüreğine indirdiklerinin, düşürttüğün çocukların cezasını görmek istemiyorsan söylediğimi yaz, imzayı bas, dedi. Hacı Niyazi Efendi mihaniki bir hareketle kalemi kaptı. Sermet Bey'in kelime kelime söylediklerini tereddüt etmeden yazdı. Kiracım Sermet Bey'den köşkün 6 senelik kirası olan 1080 lirayı peşinen aldım. Ha şöyle. imzasını attı beyaz örtüsüne bu sefer yarım bürünmüş olduğu halde her gece sır olduğu tarafa gitti. Sermet Bey'in iki senedir köşke oturabildiğine herkes hayrette kaldı. Komşuları Hacı Niyazi Efendi'ye galiba senin evin ecinlileri başka eve göç ettiler. Yeni kiracın hiç çıkacağı benzemiyor dedikçe ev evvela sararıyor sonra kızarıyor şu cevabı homurdanıyordu.'' Ne abdest, ne oruç, ne namaz, ne niyaz. Karılı erkekli, çoluklu çocuklu hepsi akşamdan sabaha kadar sarhoş. Ayol onlara ecinli değil, şeytan bile görünemez. Dinlediğiniz hikaye Ömer Seyfettin'in Perili Köşk adlı eseriydi. Eğer bu tarz klasik sesli hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.